Bahçe Kasap sorumlusu ben Erdal Güvenir. Bugün size tezgahımı tanıtmak istiyorum. Şöyle gelelim Abdullah Bey. Bu etimiz özel mermer antrikot. Hardal ve biberiye ile marine edilmiş. 7 gün dinlendirilmiş. Yanına geçiyoruz hemen. Taze kekik, normal Antep pul biberiyle bu da marine edilmiş hardalla birlikte 14 gün dinlendirilmiş dana antrikotumuz. Bir aşağısına geçiyoruz. Bu kuzu konfit. 12 gün dinlendirilmiş. Özel Kırklareli kuzusu. Dünyada tek olan bir şey. Kırklareli. Irkı tek bozulmayan kuzudur. Hemen geçiyoruz. Mermer antrikotlarımız. Bunlar da 14 gün dinlendirilmiş. Özel mermer. Şu içindeki yazılara bakarsınız zaten anlayacaksınız neyin ne olduğunu. Hemen arkasına geçiyoruz. Burada da özel marinasyon yapılmış dana bonfile takoz. Şimdi de kuzu pirzola. Yine Kırklareli yöresine ait tam kare. Özellikle dikkat edilerek, dizaynı, her şeyine özellikle hazırlanmış Kırklareli kuzusunun pirzolası. Hemen geçiyoruz. Marine edilmiş özel etlerimize. Taze kekik, Edremit zeytinyağı, özellikle Edremit zeytinyağı, biberiye ile 7 ve 12 gün arasında dinlendirilmiş kuzu pirzola. Burada kuzu beytimiz var. Kuzu küşlememiz, kuzu madalyonumuz, özel kendi yaptığımız kasap sucuğumuz. Bunların hepsi bir çocuk gibi ilgi alaka bekleyen ürünlerdir. O yüzden sizden tanıtmaktan zevk alıyorum.
Merhabalar.
Merhabalar Bülent Bey.
Vay Erdal Ustam, ne yapıyorsun?
Hoş geldiniz.
Çekim yapıyorsun. Gel şu tarafa, gel şu tarafa.
Evet. Evet.
Şurada Erdal Ustam. Danaları çektik mi? Şu danaları çektik mi?
Hepsini çektik. Evet. Özel marinasyonlu.
İşte. Efendim bu danalar gerçekten 15 gün. Bu kaç gün beklemiş ustam?
Bu 7 gün, bu 14 gün.
Yani bunu bir tadına bakmanızı özenle rica ediyorum sizden. Ya zaten bunlar Erdal Bey'in çocukları.
Aynen, aynen efendim.
Bunlar Erdal Bey'in, benim çocuklarım bunlar.
Mermer antrikotumuz.
Biz bunları hiç birbirinden ayırt etmiyoruz ama tabii ki aralarında bekletilerek, daha marine edilerek daha güzeller oluşuyor. Ne yaptınız? Tanıtımı yaptınız mı hepsini?
Tanıtımı yaptık hepsini Bülent Bey.
Şu antikotu yaptık mı?
Antrikotu yaptık, mermer antrikotu, dinlendirilmiş Dana New York Steak'i.
Çok güzel.
En sonunda Dana New York Steak'i özellikle tavsiye ediyorum. O yüzden artık ne diyoruz? Şehri bahçeye çıkın çıkın gelin diyoruz.
Efendim gördüğünüz gibi çok değerli ustam Erdal Ustam'la beraber sizler için, benim için çok güzel bir sunum bu şekli. Sizin için de umarım beğenirsiniz. Şimdiden afiyetler diliyoruz. Görüşmek dileğiyle. Biz buralardayız efendim. Bekliyoruz.